Name. Spell your name. Spell your name, please. Spell your name. Spell your name. What's your name? What's your name? Abiyu. Ne? Sorunun cevabı hangi seçenekte verilmiştir? Ha. Sorunun cevabı hangi seçenekte verilmiş? How are you? Ya neydi bu ya? How are you? I'm Okuyamıyor. Neyse. Son cevabı hangi seçenekte verilmiştir? How are you? Neydi ya bu? Defterden bakıp. Neydi? How are you? How are you? How are you today? Great. How are you? Today, great. How are you?
Nasılsın demek.
Nasılsın? I'm 10. I'm 10. Yaşım 10 demek. I'm not the dusty. Ne? I am dusty. I am fine. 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 Ha, bu buraya yazmamışız. I am dusty. I am fine. Eskine bak. Nerede arkadaş? Yapma. İkinci sınıf defteri. İkinci sınıf İngilizce defteri. Tamam. <laughs> My name is öğreniyoruz. Burada bilmem ne öğreniyoruz. Burada ona ne kadar saymayı öğreniyoruz. Burada ha. Tamam.
I am fine. İyiyim demek.
I'm fine.
Fine.
İyiyim.
Hmm.
How are you? Nasılsın? I'm fine, iyiyim. Belki iyi değilse.
Prenses Sofia'nın cümlesini nasıl tamamlayabiliriz? Is Sophia. I am great. Is Sophia. I am Sophia. I am a Sophia. I am a Sophia. My name is Sophia. My name is Sophia ya.
İşte bu.
Hindistan. Boşluğa hangisi gelmelidir? He kids home. Kids. Tren. Tren. 12 yani 10 10 neydi ya? Unuttum. 12 bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. 12, 12, 12, 12, 12, 12. Ne? Akvaryumdaki balık sayısı hangisinden verilmiştir? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 12. 1, 1, 2, 3, 4. Ama bununla pek belli olmuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, abu 10, 10, 11, 12, 13. 13 neymiş arkadaş? Yok, emin olamadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
14, 14.
14. 14. 10 fist. 14 fist. So. Ya, ben sana çık desem çıkmıyorsun, Allah Allah. Tamam. Abu yanıyor. Ateşi mi çıktı? Ateş söndürücü verelim mi? Eksik olan sayılar hangi seçenektedir? 12, 11 ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11. Hepsi 11. 11, 12, 13, 14, 15. Yani 11, 12, 10, 12, 10.
16 o sondaki.
Ha? 16.
10'a 15 yazdın. Sondaki 16.
Hemen zaten bulmuştum. Yazmak mı zorundayız arkadaş? Hangi yanlış eşleştirilmiştir? 3 10, 3 10 ne? 3 10, 3 10. Bu neymiş? 14, 14. İyi yapıyorum. 14, 14, 14, 13. İyi. Bulduk hemen 19, 19. Doğru zaten bu ama bakmama gerek yok. 20 tabii ki de. Diyor yani 19 arkadaş. Zaten hemen çıktı. Boşluğa gelmesi gereken sayı hangisidir? 20. 20. Daha demin bakmıştım ama. 12, 12, 12. İşte işaretledik. Heh. Ya bunu da altına koymazsınız arkadaşım. Direkt bakmış oluruz. Kuşların sayısı hangi seçenekte verilmiştir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay, göremiyorum bu ışıktan ben. Şunu yapsam ne olacak arkadaş? Tamammış. Tamam. Göremem yani. Arkasına inşallah geçmiyordur. Tamam, geçmiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 neydi kardeş? 18 bir bakayım deftere. 18. 18 a eighteen. 18, 18, 18, 18. Doğum günü kutlayan çocuk. Çocuk ne söylüyor olabilir? Ben nereden bileyim? Happy birthday söylüyor olabilir. Happy birthday to you. I am 5 years old. Neydi ya? <laughs> Bilmiyorum. Zaten.
Bu ne? My player song. I am Five. Five neydi? Dur bir bakalım. Five. Five, Five, Five. Aa, bu çocuk kaç yaşında da nereden söylüyorsun? Five, five. Five, one, two, three, four, five. 5 yaşında mı bu çocuk? I am 5 years old. Nereden ya yaşını söylememiş ki. I am, bari burada 5 diye şey olsaydı. Normal şeyi. I am 5 years old. I am your years old. I am 9 years old. Nine. Nine mi şimdi, on mu? Aman pes ediyorum arkadaş.
A A.
Aa, tamam. Elma kurtları kendilerine ait olan... Ya niye yiyorsunuz milletin elmasını arkadaş? Elma kurtları kendilerine ait olan elmaları ulaştırılırsa ortaya nasıl bir şekil çıkar? 12. 12 neydi ya? 1, 2, 3, 12. 20. 20 neymiş? 20, 20, 20 nerede? Yok, 20 yok ki. Ve 12. 12 diyor. 12 nerede? 12. 12 neydi? 12, 12, 12, 11, 12, 12. 12, 10, 12, 12 tamam. Bu buraya doğru. Zaten direkt çıkıyor arkadaş. Bu kadar kolay bir ödev vermeyin ya. Boşluğa hangisi gelmelidir? Ben nereden bileyim? Niye ki? Biliyorsanız hangisi gelmelidir diyor. Siz çözün sıkıyorsa arkadaş. Boşluğa hangisi gelmelidir? Old are you? I am 7. Kaç yaşındasın diyor. Bu kaç yaşındasın diyor. Kaç yaşındasın ne demek ya? Bu. How are you? How are you today? How are you? How are you? I am 7. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O 7 yaşındaymış. Birinci sınıfa mı gidiyor? Aferin, aferin.
İşlemin sonucu hangi seçenekte verilmiştir? Siz çözün arkadaş. 9 9 ile 8'i topla. Yani varmış arkadaşım. Siz çözün sıkıyorsa. 9 9 17. Direkt kafadan bulduk. 17 neydi? 17. 17, 17, 17, 17, 17, 17, 17. Buraya da yazak. Öğrensinler. Harflerin karışık olarak verilmiş sayısı hangi civciv doğru tahmin edilmiştir? Ne diyor şimdi? Harfleri karışık olarak verilmiştir.
Hangi sayıya eş? Tahmin et.
Hangi sayıymış?
Görmüyor musun? Burada 11 var, 20 var, 17 var.
12. 12 diyor. 12, twin. 12.
3 defa yaptın aynı soruyu. Ha, bravo.
Aa, 20. Değil mi?
Evet.
Hangi seçenekte pasta Emma'nın olabilir? Niye ki? Oy, yemek ayrımcılığı yapıyor. Nasıl yani, anlamadım. Hangi seçenekteki pasta Emma'nın olabilir? I am Emma. I'm Evan. Ben Evan neydi? Evan.
11 yaşında.
11. 11 yaşındaysa 11 mum olmalı arkadaş. 1, 2. Ya mum ayrımcılığı yapıyor ya. Kaç mum koyulursa koyulur. Ben 8 mum mu koyayım? 8 mumu nereden bulayım arkadaş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Aa, bu bana göreymiş, 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam. Aa, bitti mi? Daha 2 sayfa kalmış arkadaşlar. Boşluklar hangi harfler gelmelidir? Ben nereden bileyim? Allah Allah. Siz koyun sıkıyorsa arkadaş. Boşluklara hangi harfler gelmelidir?
U R R G U U X. Ya adam asmacı mı oynuyoruz ya? U R U X. Adam asmacı oynamak ister misin? Boşluklara hangi harfler gelmelidir? Anlatmıyorlar ki. Çözmüyorum, pes ettim. Aa, burada hello diye. Hello gelsin hemen. Kafamı göre işaretleyeceğim. Zaten öğretmen bakmıyor arkadaş. Uvo, Uvo, Wars, Wars. Olmaz. Wars, on, Vox, Vox, Rz. V, Y, Uvo, U, Vo. Ha? Hemen kafama doğru işaret. Sonra İyi aman boş. Doğrudur arkadaş. Bizi o kadar sıkıyorsunuz arkadaş. Hiçbir şey anlatmamışlar. İşte. Şart dedim. Konuşum zaten doğrudur. Aa, evet doğru. X, Y, U, X, U, U, X, X, Y, Z. U, X, Y, Y, Z. Ne olacak? Konuşmada boşluğa hangisi gelir? Hi. Hello. Bye. Hello. Goodbye. He. Kelimelerin doğru sıralanmışı hangi seçenektedir? Nice a evet. Nice a Weekend Tower.
Bakalım dur.